115 volt görünüyor. Fazın biri gitmiş o zaman. Evet, şimdi bakalım birinci faz 222 volt. İkinci faz 220 volt. Üçüncü faz kaç? 126, 132, 138, 100, yani yetişemeyeceğim hızda gidip geliyor voltaj. Bundan bir önceki ölçtüğümde 82 volttu. Kadrajda voltaj çıkmamış diye yeniden çekelim istedik videoyu. Yani bu işin Aydem tarafında olan bir arıza. Burada gördüğünüz faz hattı o klimanın ve mutfaktaki televizyonun olduğu prizleri besleyen faz hattı. O yüzden burada 220 olmadığı için cihazda hata vermiş. Tamamdır.
İyi akşamlar Duygu, ben nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Merhaba Duygu Hanım. Yaklaşık 1,5-2 saattir elektrikle ilgili problemimiz vardı. Onunla ilgili de bir bildirimde bulunmuştum. Faz, 3 fazdan biri çalışmıyor. Biraz önce bir mesaj geldi. Sonlandırılmıştır, tamir olmuştur diye ama hala aynı durumdayız biz. Bir değişiklik yok.
Tabii, Adem Helvacı ile görüşme sağlıyorum, değil mi?
Doğrudur.